Balıktan sonra da bende kalırsınız. O saatten sonra zaten eve gidilmez.
Ona şimdi karar vermeyeyim de o zaman bakarız ya.
Demek ki belirsizlik kartını oynadın. Öyleyse ben de duygu sömürücüyü çağırıyorum.
Ya bırak ya, bana güvenmiyorsan söyle, böyle şeylere gerek.
Duygu sömürücüne karşılık sevgilisinden yeni ayrılmış ve yanında olmam gereken kanka kartını kullanıyorum. Ve onu intihar etme ihtimali kartıyla güçlendiriyorum.
Bırakın intihar edeceğim kendimi. Güçlü kart. Ama hesap etmediğim bir nokta var. O da gelsin. Çünkü bizim saplardan birini ayarlarız kartını oynuyorum. Ve onu üç senelik abazalığıyla güçlendiriyorum.
Oğlum yok mu lan senin kızın arkadaşları falan, bize de ayarlasana ya. Ha?
Sanırım kapalı duran kartımı.
<laughs> Ne?
Onu çağırıyorum.
Ama bu imkansız.
Ne kadar sarhoş olursam olayım beni eve götürecek olanı.
Bunu yapamazsın.
Yok yok yok. Siz gidin, Buse bu gece zaten bende kalacak değil mi Buse? Öyle söz vermiştin değil mi?
Evet.